Erdem abi.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim, ne yapayım? Clash Royale oynuyorum her zamanki gibi. Sen ne yapıyorsun?
Bir Clash Royale'i bir sal artık Allah aşkına ya. Gel oyuna, PUBG'ye yeni arabalar gelmiş, Porsche desenleri gelmiş.
Ne gelmiş ya?
Gel şunlarla bir yargı dağıtmayalım mı ya yıllar sonra?
Ne geldi ki?
Hiç mi? Abi Porsche geldi, Porsche.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim hem de bir tane değil, 5-6 tane falan araba geldi. Acil gelmen gereken konular var.
Başlarım Clash Royale ne kardeşim? Geliyorum, geliyorum Doğukan, geliyorum.
Koş.
Arkadaşlar son dönemde tekrardan PUBG olan ilgim arttı ve yeni gelen etkinlikler olsun, yeni gelen arabalar olsun çok fazla ilgimi çekiyor. Sizlerin arasında da kimler PUBG Mobile oynuyor yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. ID'nizi de yazın, belki böyle bir topluluk kurarız, birlikte de oynarız. Oyuna yeni Porsche'ler geldi arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz gibi Porsche 918 Spider, Panamera, Cayenne ve 911 Carrera geldi arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel şık arabalar. Şöyle buradan siz de çıkartabilirsiniz. Şu anda bende görmüş olduğunuz Cayenne ve 911 Carrera var. Bunlarla birlikte oyunu oynamak için sabırsızlanıyorum. Sizler de açıklamadaki linkten oyun indirebilirsiniz. Bu arabalar çıkartıp keyfini sürebilirsiniz. Fokuslanam da belki bir iki kilo alırız.
<laughs>
Yaşlandık Doğukan, yaşlandık. Gülme öyle abiye ya. Yaşlandık ya.
Abartma abi ya. Abartma ya. Hayvanlar geliyor diyor.
Biz de biz hayvan, biz de aygır sayılırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sağa girdim.
Gir bakalım. Arkandan geliyorum.
Tamam. Çık abi yukarıya lootla direkt.
Allah. Fena kastı ha, fena kastı. İnşallah ben bilgisayardan böyle kasıyordur Doğukan.
Ne abi?
İnşallah diyorum ben bilgisayardan dolayı böyle kasıyordur. Hepsi adam değildir bunların.
<laughs> Abi hepsi adam.
Vuracağız bir şekilde.
Gel buraya vuralım abi. Üst katta.
Geldim. Dalıyorum.
Dal abi. Aha atladı atladı.
Öl lan artık.
<laughs>
Abi vuramadım bir türlü lan adam, ne oluyor lan?
Adam ölmeyecek sandım yemin ederim. Bir de mermi yiyor yiyor ölmüyor ya.
Ben inanır mısın, ben de öyle sandım.
Yeleğine baksana abi, yeleği kıpkırmızı olmuş elemanın. Ben bir cam basayım abi şurada.
Abi adam ölmedi yani. Vuramadım değil yani, vurdum ölmedi kanka. Birazcık öyle hani tam elimiz soğuk falan ama ben seni bekliyorum Doğukan.
Evet.
Sen nereye dersen ben oraya yürürüm. Şu anda kendimi sana teslim ettim.
Aha burada.
Gördüm adamı.
Tamam.
Lan!
Finish atma, finish atma.
Canaz canaz canaz.
Ya arkasından ben koşuyorum, hiç umrunda değil elemanın ya.
Evet hiç beni bitirmeye çalışıyor ya. Alakavat ya. Lan oğlum dua yedim var ya, elim soğuk.
Abi millet bayılttıklarını hemen çekmek için niye bu kadar meraklı ya?
Oy ne yapıyorsun ya oğlum ya. Kanka şimdi burada herkes tekrar doğuyor falan ya, millet kill koparayım derdinde bence. Öyle bir muhabbet var yani.
Evet ama yerdeki baygını çekeceğine bana sıksaydı beni de vururdu bu arada.
Boşver, hayırlısı olmuş Doğukan, sen ne olsun istiyorsun?
Gidelim abi gel ortayı vuralım, ortaya açalım, canlanma kartımızı alalım, ondan sonra rahat rahat her yerini açarız.
Tamam. Adam. Ananın.
Aman aman aman, bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
İyice şeye döndük, kevgire döndük ya.
Abi buraya gelir misin?
Geliyorum ben vallahi şu an. Okeyim.
Tamam.
Adam burada bir yerde arkası var.
Abi 3-5 kişi bir şeyler yaptım, biraz bayılttım ama.
Neler yapıyorsun ya?
Gel abi biz oynayalım arkadan.
Bomba mı atsam bir tane içeriye? Sola da bir bomba atacağım da ben.
Abi ben karşıya bir tane daha attım. O da patladı.
Çok iyisin ya.
Çok iyi, çok iyi. Abi ben bir yukarı çıktım. Buradan bombayla düşürmeye çalışacağım adamları, bakalım.
Böyle götüm götüm.
Aa, onlar da atıyor, onlar da atıyor.
Götüm götüm geldim ama sana doğru. İşte.
Abi iki baygın.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Atladım kafalarına. O da bitti. O da hayırdır lan?
Son mu lan? Hepsi mi bitti?
Abi hepsi bitti.
Yo yo, var var, bir tane daha var burada.
Allah hayır.
Dışarıda bir tane daha var.
Tamam o uzakta. Tamam abi çok iyi.
Cam basıyorum.
Sen bas, bas abi canına.
Geliyor bana doğru. Doğukan beni kurtar.
Kurtaracağım.
<laughs> Şu an bakıcılık yapıyor gibi oldu.
Abi burada canlanma kartı var galiba. Baksana var mı?
Şu adamı bir vurmak istiyorum ya. Ya oğlum gel de vurayım işte.
La bizi kim alabilir? Yo illa kaçacak.
Lan bir can. Can.
<laughs> Senin
Doğukan 360 attım Doğukan.
360 atışını gördüm. AWM'si var elemanın.
Ananı avradını.
Yapış abi.
Yapışırım AWM asla deme. Bak şu anda mesela tecrübeli futbolcu gibi düşün beni Doğukan. Bana AWM'dir. İşte böyle tarz uzaktan sıkmalı şeyleri ver. Kenara çekil, ben arkada takılayım. Anladın mı? Hani beni ön saflara çok şey yapmayın.
Tamam tamam. Beni önden Tamam ben önden giderim. Gel abi burada dünya loot var.
<laughs>
Groza falan var. Groza AWM yapmaz mısın?
O bu Groza mecbur yapacağız Doğukan, bizim olayımız o.
Ah lan. Aha burada abi.
Arkada bizim logomuz da var anasını satayım. Köpeğimin adı Groza, o kadar söyleyeyim sana.
<laughs>
AWM'm de var, 6x'im de var. Tamam ya, ben okeyim ya.
Daha ne istiyorsun abi?
Ben daha ne, yanımda da Doğukan vardı, Allah'tan belamı mı istiyorum?
Daha ne istiyorsun abi?
Tamam işte, bitti gitti.
<laughs> Gel abi.
Şu araç çok güzel ya. Bunu çok sevdim ben.
Seni yalnız canlanma kartımız yok. Birimiz ölürse diğerinin garanti kaçıp gitmesi lazım bir yerlere.
AWM 6x güzel.
Abi şu Porsche bir bulmasak mı ya? Bir Porsche binmesek mi?
Evet o benim bir Porsche'umu getirir misin Doğukancığım lütfen rica etsem, bir Porsche binmek araba geliyor.
O abi evet, evet. Vur AWM'yi abi. Vur AWM'yi.
AWM değil de tarasam.
O da olur.
AWM vuruş.
Evet. Olmadı. Olmadı. Şimdi olacak.
No scope. Ana. <laughs> Ya ananı avradım. Ben ne yaşıyorum ya şu an?
Şu garajdan bir Mirado çekelim abi ya. Şöyle renkli renkli, cafcaflı.
Çekelim çekelim tabii ki tabii ki.
Buyur abi. Ben dokunmuyorum.
Oy. Selamünaleyküm. Oy.
Yalnız üstünde kapatalım, başımız üşümesin.
Oğlum bu neymiş lan böyle Doğukan?
<laughs> Bu harbi felaket bir şeymiş.
Yok canım, biz tekrar dönüyoruz arkadaşlar PUBG'ye, yapacak bir şey yok yani bu saatten sonra. Bu neymiş ya? Bu arabaya dönülür biliyor musun?
Abi araba harbiden araba mı ya?
Kanka fena kastı adam var.
Gidişe bakar mısın? Evet, tam karşımızdalar. Sanki tepeye mi çıktılar?
Sanki evet.
Ben de gelip ağacı buldum. Çok iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Vuramadım. Olur öyle.
Tamam. Patlatayım mı?
Atladı. Atladı sanki.
Atlamadı, atlamadı, atlamadı. Hemen hala yukarıda.
Görmüyorum.
Göremezsin abi. Bir süre daha <laughs> göremezsin.
Oğlum bu sosyeteyi senin dördüncü falan vuruşun ha bu oyunda.
<laughs> Sosyete yeter lan. Toki'nin tepede duralım, adam varsa sen AWM ile hallet abi. Senin 7.62'ye çok da ihtiyacın yok.
Hallederiz.
<laughs> İnşallah ya.
<laughs> Ya bana bu kadar güvenmen gözlerimi yaşartıyor Doğukan. Ama sırf sana layık olabilmek için tekrardan bu oyunu oynayacağım ve bir sonraki oynayışımızda gerçekten vuracağım herkesi. Görürsün.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Aha ses.
Aha. Maşallah maşallah.
Ananı avradını ya.
Abi artık senin galiba mermi yok.
15 mermim var. Bittiler mi?
Abi şurada köşede, hayır hayır. Baba yumruk atıyor. Ne yapıyorsun lan?
No scope.
<laughs>
No scope kardeşim. Form geçici klas kalıcı diyoruz sana ya. Dur bir ya.
Abi öyle diyorsun da senin hala 7.62 yok abi.
Evet. Bu ne ki? Ah buldum 30 tane dur.
Yeter.
Benle zaten geçiyorlardı bu Groza spreyimden dolayı. Ya bu videodan sonra iyice rezil rüsva oldum ben ya. Hadi lan bir yedek 30 tane çıkmaz mı ya?
Yalnız araba harbiden araba ya. Şu maşallah.
Araba çok iyi. Araba. Şimdi benzin getireceğim, benzin ekleyeceğim ya. O kadar şeyim yani arabaya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi benzinimiz neredeyse full ama olsun, iyice fullensin. <laughs>
Nereden adam? Aha.
Ses evet.
Sen de abi o. Tam önünde. Suat Bey, Suat Bey.
Abi şu no ya inanılmaz ya.
Sırf AWM'yi yememek için nasıl kaçıyor görüyorsun değil.
Bir şekil şukul yapak diyoruz yıllar sonra. Yok abi illa kaçacak, illa bir değişik hareketler. Dur işte be kardeşim ya.
Okey, devam abi. Sana arabada bir AWM attıracağım ya şu arabada.
Yaz Doğukan şu an öyle nasıl hissediyorum biliyor musun? Sanki ben engelliymişim de sen beni mutlu ettirmeye <laughs> çalışıyorsun gibi.
<laughs> Ne alakası var abi?
<laughs> Yani sanki böyle hani ben özel bir insanmışım, tamam mı? Sen de hadi Erdem abi ben mutlu edeyim işte, yıllardır sevdiğimiz ettiğimiz bir abimiz falan. Yani böyle gezdiriyor beni, kil aldırıyor, koruyor.
Aha abi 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 vur abimi, vur abimi, vur abimi.
Oğlum demesi ne kadar kolay.
Allah abi bunlar kalabalık. Bunlar 4 kişi. Tamam sakin, sen de sen de sen de sen de sen de.
Doğukan bir tane değdirdim yandan.
Doğukan yemiyorlar.
Abi bir şey yok, bir şey yok. İndirdim birini.
Aa, ben atladım yanlışlıkla.
Sen niye atladın? Sen niye atladın? Sen niye atladın?
Duruyor sandım, duruyor sandım.
Abi sakin ol, ben halledeceğim.
Hallet hallet geliyor.
Gel abi, gel gel gel. Az kaldı.
Ne yaptın? Bitirdin anasını avradını hepsini.
Biraz da biz mutlu olalım abi. Bütün adamları sen mi vuracaksın?
Oğlum ciddi manada ben sanırım şey yapmamam lazım Doğukan ya.
Ne yapmaman lazım abi?
Hiçbir şekilde sprey atmamam lazım bu oyunda Doğukan.
<laughs> Yalnız 4 tane adam vurduk.
Rezillik ya.
İkimiz de gelip aynı loot'u lootladık. Helal olsun bize.
<laughs> Ama öyledir kanka, o adettendir yani.
Evet evet. Aha abi bunu tuz gelişmiş roket atarına bak.
Aha 8x buldum ha.
Çok iyi.
Gelişmiş roket atar mı? Aldım.
Evet. Mermi önemli değil abi. Mermiyi zaten kullanmıyoruz ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Sen de ne mermi aşkı çıktı abi. Yok roket atara mermi.
Kanka bende var o, var o.
Yok Groza'ya mermi.
Ben loot'un köpeğiyimdir.
<laughs>
Yani
900 sene 7.62 olmadan olmaz.
her zaman loot'un köpeğiyimdir. Yani adam vuramam. Mesela şu anda sprey atamıyorum. Ona rağmen 51'lik şarjör aldım. Hani o kadar. Burada ne olmuş böyle ya? Adam var bir kişi.
Burada bir kişi var. Ama nerede? Bir gezelim abi.
Birlikte gezelim de. Aa, gördüm.
İşte bu, işte bu.
Messi. Ben de Ronaldo.
Ben de
Mbappe olsan yeni genç.
yok yok yok. Ben Atıf Şeyş olacağım.
Yeni nesil. <laughs> Atıf Şeyşu nereden aklıma geldi?
<laughs>
Ya Atıf Şeyşu'yu babası bile hatırlamıyordur Atıf Şeyşu'yu.
Abi nerede?
Sen nereden hatırladın Atıf Şeyşu'yu acaba?
Hiçbir fikrim yok, bir anda geldi yani.
Sen Galatasaraylı mısın?
<chuckles> Yok abi, Fenerbahçeliyim.
Ya Atıf Şeyşu ne <laughs> o zaman?
<chuckles>
Aha. Bu arabayla gidek.
Nasıl?
Ha, o arabayla mı gidek?
Bu da yenisi. Yok abi sen hangisi?
Bu da Porsche.
Bu bence bu daha güzel ya.
Yani bence de yani bizim arabamız candır ya.
O da çok iyi de. Abi 3 yazıyor.
Ne 3 yazıyor? İçeride mi?
Bir kişi daha geldi. Evet.
He.
Nerede?
Ha burada.
Aha.
İçeride.
Abi galiba bu Halli Mutmeler.
Allah Allah. Noskop mu o zaman?
Beni Allah seni.
Oy! Bot değil lan!
Oy nasıl korudun?
Neler diyorsun?
Beni nasıl korudun beni?
Ya sen rahat olsana bir ya.
<chuckles>
Yanda eller ısındık diyoruz sana Doğukan ya.
Canıma bak, yemin ederim adam beni patates ediyordu, son anda vurdu ne.
Ya ikinci noskop ha. Bot mod dediğin adam gerçek adammış. Yavaş yavaş arkadaşlar geliyor bak, farkındaysanız ufak ufak ve spreyleri de düzeltiriz abi. Hiçbir ayar mayar bile yapmadım yani oyunda.
Daha ilk maçım bir de he. Yani
İlk maçım abi bu. Elimizi biz ısıtmadık yani lütfen.
şöyle bir hafta PUBG Mobile oynasan gece gündüz yemeden içmeden sıçmadan.
Ya o kadar da değil yani, bizim de kendimize göre bir hayatımız olmasın mı? <laughs>
Biz en iyisi bir benzinliğe gidelim. Şu arabanın benzinini bir fullleyelim. Bütün haritayı bu.
Aa içerideler, adam gördüm, önüm solum sol sol sol.
Nerede?
Sol burada.
Tamam. Abi.
Allah.
Oo tepe de var.
Adam uçtu, kafamıza doğru geliyor.
Allah. Ya sosyete yeter.
Ben de ya yine mi ya?
Allah Allah abi abi help help help.
Allah Allah Allah, atla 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 atla.
Bana bir sosyete kaç kere vurayım kardeşim seni daha ya.
Oğlum bu sosyete nasıl bu kadar çok tekrar doğabiliyor ya?
<laughs> Onu ben de tam olarak çözemedim. Şöyle bir açığa çıktım. Yine göremiyorum. Adam göstermiyor. Sosyete neredesin lan?
Sosyete artık bir daha doğma ya.
Abi burada. Yeter kardeşim ya. Finishlemeyeyim diye benden kaçıyor bir de.
Ben işte bilerek ben öldürdüm ki senin ismini görmesin bir daha çocuk artık.
Gezelim mi abi yukarıyı?
Yani istersen gezelim.
Beni bayıltan bir eleman vardı. İntikam alalım abi.
Adam iyi sıktı ama ha, şakasız.
Vallahi çok iyi sıktı. Kaskım kıpkırmızı. Arabası burada.
İsmini görmüştür, o yüzden kaçmıştır. Niye kaçacak Doğukancığım? Seni bayıltıp da tekrar öldüremeyen mecbur korkacak, kaçacak kardeşim. Bu işte böyledir bu işler.
İşte beni öldürmeye gelebilirdi. Niye gelmedi?
Gelemez. Orada da biliyor ki ehc orada.
Aha. Abi abi abi. Kulübenin tam arka tarafına fokuslan.
Fokuslandım, gördüm.
Evet. Buydu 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 buydu.
İşte bu kadar. Bir de orada pusuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Salağa bak.
Ama sen buralarda adam var demiştin.
Evet kanka hissettik ya biz de yani.
Hissettik, parantez içinde oyun kastı.
<laughs> Bizim yani yasal hilemizdir o mesela yıllardır.
<laughs> Aynen.
Sen bir kaskın zırhını yenile kardeşim.
MK sever misin abi?
Hiç sevmem. Hiç taze etmem. Kullanını da sevmem.
Kullanasım vardı. Bu cümleden sonra vazgeçtim.
Kanka win alacaksak kullan, benlik problem yok.
Bir yemin ederim. Oo, ben yine ayak baş parmağımla bile alırım abi.
Kanka buralarda adam var.
Sen rahat olsana. Aha.
Aha fight diyorlar önümüzde ha. Uuu.
Aa çatı. Abi durdum burada, vurdum kafasına AVM'ye girdik. Allah kahretsin. Böyle durmayı hayal etmemiştim. İn abi in in in.
Kanka müthiş durdun.
Şunun kafayı indirdin abi. Abi. Yanlış adamın kafayı indirdin ama o da olur, o da olur.
O ölsün ama ya.
Gel abi girelim.
Ben onu görünce direkt indiresim geldi kanka. Pardon. Ölmedi ya. Ölmemesi kötü oldu.
Tamam çatıya uçalım abi. Roket atarla.
Nasıl uçacağız? Roket atarla mı uçuyoruz?
Evet. Bas abi, havaya kaldır.
Ananın avradını.
Allah. Lan. <laughs>
Kaldıramadık Doğukan. <laughs>
Abi o win kelimesini kullanmaman lazımdı.
Ya hakikaten zehirli oku bir attık, anasını avradını var ya.
Bak.
Yani bak ama şöyle düşün Doğukan, ilk oyunumuz yani hem birbirimizi çok tanımıyorduk gameplay anlamında, hem de ben çok kötüyüm.
Olur olur olur. Evet.
Ona rağmen Ben
Kötü. Kötü olmana rağmen çok iyi kurtardım bu arada abi.
bu arada yanlışlıkla lobiye döndüm. Hiç ne hasarıma bakabildim ne bir şey var. Sen bakabiliyor musun şu an hasara masara?
Kariyer sonuçlarından bakıyorum şu an. 9 kill 1700 hasarın var. Benim de 16 kill 2500 hasarım var.
Koymuşum bu arada. <laughs>
Tam olarak nerede neye koymuşsun abi? <laughs>
Oran orantıya bakarsan koymuşum.
Ama ben seni iki kere kaldırmışım. Sen beni bir kere kaldır. Bir de MVP benim abi, nasıl koymuşsun?
Tamam kardeşim, zaten biz sana güvenerek girdik. Sana güvenmesek ne işimiz var burada? Sana güvendik de girdik.
Doğru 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 doğru.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Cidden bayağıdır böyle hard ve yanımda sağlam bir adamla oynamamıştım. Teşekkür ederim geldiğin için, videoma konuk olduğun için.
Ne demek abi?
Canımsın.
Eline koluna sağlık.
Teşekkürler. Senin de kardeşim. Bu arada ekranda gördüğünüz ID'den beni de ekleyebilirsiniz. Birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Doğukan da kanalına gitmek için arkadaşlar ekranda zaten kanal çıkacak, açıklamaya da koyacağım. Gidebilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.